Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Özge Yağız bildiğiniz gibi Sol Yanım dizisinde başrol oyuncularından biriydi. Dizinin düşük reyting nedeniyle erken final yapmıştır. Ve yeni bir haber geldik arkadaşlar. Sonbaharda yeni bir diziye çekilecektir. Dizinin adı kiminle olacak, başrol oyuncusu kim olacaktır? Bir bilgim yok arkadaşlar. Ama umarım ki sonbaharda yeni bir dizide Özge Yağız'ı görerek biz fanları onu çok seviyoruz ve ona başarılar arzu ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun.